Konuralp Müzesi'nde Müzeler Günü açılış programı gerçekleştirildi. Programda konuşan Vali Dağlı, Düzce'ye iki adet müze yapılacağı müjdesini verdi. Programa Vali Zülkif Dağlı, Jandarma Alay Komutanı Yılmaz Özdemir, Belediye Başkan Yardımcısı Şemsettin Yenersoy, İl Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz, İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit'le daire müdürleri katıldı. Açılışta yaptığı konuşmada Konuralp Müzesi'nin yetersiz olduğunu ifade eden Vali Dağlı, birçok eserin depolarda tutulduğunu ve fiziki yetersizlikten dolayı sergilenemediğini ifade ederek yeni bir müze için çalışmalara başlandığını belirtti. Birçok eserin toprak altında kaldığını söyleyen Vali Dağlı, henüz toprak altındakilerin yüzde birinin ikisinin ancak çıkarıldığını vurguladı.
Yani Mumya filmindeki müzeler gibi dedim biraz önce jandarma komutanımıza. Yani insanlar bir ürperti uyandırıyor. Geçen hafta Kültür ve Turizm Bakanlığı Müsteşarımızı ziyaret ettim. Ortaya çıktı ki bizim müzemiz aslında dayanıklılık olarak pek çok soru işareti taşıyor. Yani mutlaka yenilenmesi gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalarımıza başladık. Sağ olsun kendileri altı kişiden oluşan bir ekibi geçen hafta itibariyle buraya hem müzemize hem de yapılan kazılarla ilgili neler yapılıyor, neredeyiz, eksikler neler veya KONURALP ve müze anlamında ne yapılmalı şeklinde gönderdi. Ben çarşamba ziyaret ettim, perşembe buraya geldiler. Tespitler yapıldı. Tek yani en önemli tespit bir, KONURALP'e mutlaka yeni bir müze kazandırılmalıdır. Yeni bir müze yapımıyla ilgili süreç de başlamış oldu.
Yeni müze binası için çalışmalara başlandığını belirten Vali Dağlı, yer tespiti yapıldığını söyledi. Konuralp Müze Müdürü Celal Özdemir ise müzeye ziyaretçi sayısının az olduğunu söyledi. Düzceli'nin Konuralp'te müze olduğunu bilmediğini vurguladı.
Şimdi yüz altmış sekiz, şey, yüz elli sekiz bin nüfusluk bir Düzce'de e, bu ziyaretçi sayısı Konur, Konuralp Müzesi için ve Düzce için çok e, vahim bir durum olduğunu gösteriyor. Yani bu da demektir ki Düzceliler Konuralp'te müze olduğunun ya farkında değil ya da Konuralp Müze Müdürlüğü Düzcelilere kendini tanıtmış veya anlatmış değil. Bu bizim eksikliğimiz olabilir.
Konuşmaların ardından Vali Dağlı ve protokol üyeleri müzeyi gezdi ve sergilenen eserler hakkında bilgi aldı.